Well, uh, in fact, let me let me explain. Uh, all kind of tea and taste it. Uh, the colors, for example, between black special products. For example, if you uh, wanna have, uh, uh, yeah, but bef- before that, for the oolong, for example, first you are rolling, then uh, you are uh, drying.
Oh, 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 oh.
You know, uh, it's a tech technical. I don't uh, think you need a lot.
Oh, so it doesn't in your palm?
Sonra şöyle.
Then? Wow. Rolling ne kadar sürüyor?
Ya no, normalde e, kırk dakika, kırk beş dakika.
Wow, forty, forty or forty-five minutes.
Yeah. For drying.
You mean the temperature, the, the normal temperature or the, the temperature?
Uh, no, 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 no. I, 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 I.
Oh, oh.
So we will not take whole of forty-five minutes of yours, you know.
<laughs> Yeah, oh yeah, yeah. We so green tea, green tea, green tea, green tea.
Because of the production uh, style.
Size soğan verebilirim. Size oğlum. Oolong. What was your favorite? Yes, I remember. For Erasmus.
For Erasmus.
Yeah, for Erasmus.
For human.
Yeah, for, for human ad. <laughs> Yeah.
We were carrying the money, uh, something like uh, with bag and buying the goods and so on. And at that Yeah, it's, yeah.
So I like tea as well. And um, we would like to buy maybe, uh, maybe with Turkish tea, yes.
Maybe, maybe Turkish tea. <laughs> Evet.
Thank you.
Evet. Evet, e, hem tadını hem çayını çok sevdiğini e, ifade etti, e, ediyor. E, be- belki bu tadım sonrasında çay da satın alacağız diyorlar.
Oh, Rize is very nice and it's a, a very beautiful place.
Yeah. Huh?
And you are full of um, exciting things like the sea and the mountains, the difference.
That's true.
So you are very rich, very rich uh, because of, of the nature.
Yeah.
<laughs>
Özellikle e, doğa e, konusunda çok şanslısınız diyor. Denizle dağ bir arada yaşı, e, yaşıyorsunuz ve bu, bu yeşilliği hissediyorsunuz e, diyorlar. Rize veya Karadeniz'in yeni bir e, Cazibe merkezi, hatta Rize'mizin marka yüzü dediğimiz bir projedeyiz şu anda Çay Çarşısı'nda. Ee, gelen bütün konuklarımız e, ilgiyle karşılıyorlar. E, ki konuğumuz şunu söyledi, bardağı görünce bu Türk kültürü için de çok önemli bir proje e, ve e, bu projeyi gerçekleştirenleri kutlamak lazım e, diyorlar. E, Çay Çarşısı böyle bir projemiz. Hem çayımızı hem kültürümüzü anla, anlatacak bir proje. Ya şimdi çay e, dünyada sudan sonra en çok tüketilen bir sı, e, sıvı. Sadece çay üreten ülkeler değil, tüketici konumundaki ülkelerin de ilgi odağı ve e, özellikle Avrupa'ya en yakın çay üreten ülke olarak Türkiye. Bu nedenle Avrupa'dan gelen konuklarımızın ilgisi de daha farklı bir yoğunlukta ve bunu hissediyoruz, görüyoruz biz de.
Evet, oldukça ön yargılıydı bazıları. Hatta şey, çok kirli olabileceğini falan düşünüyorlarmış sokakların falan. Tabii çok komik. Ee, oldukça temiz, her yerin çok iyi. Yani iyi bir deneyim yaşadıklarını söylüyorlar. Özellikle buraya gelmeleri muhteşem. Gerçek çay deneyimi yaşadılar. Çay bükmeyi öğrendiler. Çok farklı Ar-Ge tarafından geliştirilmiş olan çaylar denendi ve müthiş bir e, hem mutluluk hem sinerji hem grup bütün bütünlüğü oluştu ve Rize hakkında da çok e, başarılı buldular Rize'yi aslında. Tevfik Anadolu Lisesi e, tarafından yürütülüyor bu proje. Bizim zaten her yıl çok fazla projelerimiz var. Yaklaşık on iki yıldır farklı proje, proje yapıyoruz ve bir, bir sürü misafir ağırlıyoruz her yıl okulumuzda. Ve aynı zamanda bir sürü öğrenci, öğretmen de her yıl yurt dışına gidip gelip uluslararası eğitim e, politikalarını, eğitim e, değiş tokuşunu en iyi örneklerini yaşıyorlar. Yani kıyaslama ve gelişim şansı oluyor aslında ve gidip gelen öğretmen ve öğrencilerde müthiş bir gelişim söz konusu. Özellikle eğitime bakış açısı, eğitim, e, sınıfta uygulamaları, teknolojinin sınıfta uygulamaları, e, kişiler arası işbirliği, öğrencinin daha çok nasıl merkeze alınacağı konusunda, teknolojinin nasıl yardım olacağı konusunda çok fazla e, öngörülere sahip oluyorlar bu e, yaptığımız bu son projeyle, ama diğer projelerimizin tabii konuları farklıydı. Bazen üç proje oluyor okulda, bazen bir proje oluyor ama sürekli okulda projemiz oluyor genelde. Tabii yoğun bir çalışma gerektiriyor bu da. Mesela bu projede çok, e, bu çok özel. E, iki bin on, on yılında ilk başladığım projedeki arkadaşım, İspanyol arkadaşım e, Amparo, e, hala onunla birlikte çalışıyoruz mesela. Çok Yunanistan, e, bu dördüncü projemiz birlikte. Yani çok iyi bir etkileşim olunca bu etkileşim daha sonraki çalışmalara da yansıyor ve böylece muhteşem sonuçlar ortaya çıkıyor ve Türkiye'ye bakışı değişiyor insanlarda gerçekten. <laughs> Bu da çok çok başarılı bir şey. Eğitim açısından ve e, Türkiye'nin tanınması açısından oldukça iyi. Ben de kendimi hep bu konuda iyi elçilerden biri olarak görüyorum. Rize'den Avrupa'daki öğretmenlere eğitim veriyoruz. Bu da, bu da çok başarılı bir şey ve Rize'yi her zaman daha iyi bir yere getirmek istiyorum. Buralı değilim ama buranın fahri bir vatandaşıyım artık ben de. Vatandaşı, e, hemşerisi.